Zilhicce ayı 19 Haziran'da başlıyor. Zilhicce ayının ilk 10 gününe Leyale-i Aşere deniyor. Leyale-i Aşere yani Zilhicce ayının ilk 10 günü o kadar değerli ki Kur'an-ı Kerim'de o 10 güne yemin ediliyor kardeşlerim. Bu yüzden bu sohbette kısaca size Leyale-i Aşere'nin öneminden bahsedeceğim ve hangi ibadetleri ne zaman, nasıl ve ne kadar yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Dediğim gibi Leyale-i Aşere 19 Haziran'da başlıyor ve Kurban Bayramı'nın birinci günü bitiyor. Bu videoyu ister 19 Haziran'da izleyin, isterseniz de Arefe günü izleyin. Yani o 10 günün bitmesine bir gün kala izleyin. Ne zaman izlerseniz izleyin, kaç gün kalırsa kalsın, yani bir günde kalsa Leyale-i Aşere'yi ihya etmeye gayret edin ve bu söyleyeceğim ibadetleri yapın kardeşlerim. Zilhicce'nin ilk 10 gününe kıymet katan şeylerden birisi o günlerde hac ibadeti yapılmasıdır. Biliyorsunuz hac ibadetini yapan kişi kul hakkı hariç bütün günahlarından temizlenir ve anasından doğmuş gibi olur. Hacca gidenler böyle olduğu gibi Rabbimiz o faziletten bizim de, yani hacca gidemeyenlerin de mahrum kalmaması için Zilhicce'nin ilk 10 gününü umumi mağfiret ve af zamanı olarak takdir etmiştir. Yani hacca gidemesek de biz de bu 10 günü ihya edersek Rabbimiz bizi de affedecek. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Zilhicce'nin ilk 10 gününün ehemmiyetinden bahsederken bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet edilecek günler içinde Zilhicce'nin ilk 10 gününden daha sevimli günler yoktur. O günlerde tutulan her bir günlük oruç bir senelik oruca, her gecesinde kılınan namazlarda Kadir gecesine denktir diye buyuruyor. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Günlerden hiçbiri yoktur ki onlarda yapılan bir iş Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan işten daha faziletli ve Allah'a daha sevimli olsun. Bu hadislerden de anladığımız gibi Leyali Aşere yani Zilhicce'nin ilk 10 günü çok kıymetlidir. Bununla alakalı başka hadisler de söyleyebiliriz ama bunlar maksada kafidir. Şimdi bu 10 günü nasıl değerlendireceğiz kardeşlerim? Gelin onu anlamaya çalışalım. Birincisi size tavsiyem bu 10 günde mutlaka teheccüd namazlarına kalkalım. Teheccüd namazı biliyorsunuz imsak kesilmeden önce kılınır. Her ile göre imsak vakti değişir. Yaşadığınız ilin takvimine bakarsınız. İmsak ne zaman kesiliyorsa imsak girmeden önce teheccüd namazınızı kılarsınız. Tabi teheccüd namazını kılmak için bir miktarda uyumak gerekiyor. Bir miktar uyursunuz yatsıdan sonra, sonra kalkarsınız ve niyet ettim Allah rızası için sünnet olan teheccüd namazını kılmaya diye niyet edersiniz. İster 2, ister 4, ister 6, ister 8 rekat, her iki rekatta bir selam vermek şartıyla Teheccüd namazınızı kılabilirsiniz kardeşlerim ve peşine de mutlaka dua edersiniz. Çünkü teheccüd vakti seher vaktidir ve seher vaktinde yapılan dualar reddolunmaz. Özellikle de bu leyali aşerede reddolunmaz dualar. Dolayısıyla bu 10 günde mutlaka teheccüd namazlarımızı kılalım ve dua edelim. İkincisi, bu 10 günde sağlığımız izin veriyorsa ve zorlanmıyorsak mutlaka oruç tutalım. Eğer 10 gün tutamıyorsak pazartesi, perşembe günleri tutalım. Pazartesi, perşembe de tutamıyorsak Arefe günü mutlaka oruç tutalım. Çünkü Arefe günü tutulan oruç geçmiş bir senenin ve gelecek bir senenin bütün günahlarına kul hakkı hariç kefaret olur diye bize bildiriliyor. Dolayısıyla oruçları ihmal etmeyelim. Üçüncüsü, size tavsiye, mutlaka kaza namazı kılmaya gayret edelim. Az önce ifade ettiğim hadis-i şerifte Zilhicce ayının ilk 10 gününün gecelerinde kılınan namazların Kadir gecesi kılınan namazların kıymetinde olduğunu öğrenmiştik. Bu yüzden mutlaka geceleri de kaza namazları kılmaya gayret edelim. Dördüncüsü, bu 10 günde Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah tesbihlerinizi artırın. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte bunları artırın diye buyuruyor. Tabii o tesbihleri çekerken de manasını da tefekkür ederek, düşünerek çekmeye de gayret edelim kardeşlerim. Her namazdan sonra bu tesbihleri çektiğimiz gibi gün içerisinde de bu tesbihleri çekmeye gayret edelim. Beşincisi, şu 10 günü nurani bir şekilde değerlendirmek için televizyondan uzak duralım. İnternetteki dizidir, filmdir, müziktir, bunlardan da uzak durmaya gayret edelim kardeşlerim. Bu 10 günü böylece değerlendirelim. Bir de genelde hanım kardeşlerimiz bayrama yakın işte bayram temizliği yapıyorlar. Birçok vakitleri o temizlikle geçiyor. Evet, temizlik yapılsın. Temizlik imandandır ama bütün vaktimizi de temizliğe sarf etmeyelim. Gelecek sene bu zamanlar yaşayıp yaşamayacağımız meçhul. O yüzden bu 10 günü değerlendirmeye gayret edelim. Bir de bazı hanım kardeşlerimiz bizim özel günlerimize denk geliyor. Biz nasıl ibadet edeceğiz diye soruyorlar. Onlar da ezberlerinde olan tesbihleri çekebilirler, dua edebilirler. Onlar da bu 10 günü böylece ihya edebilirler. Rabbim bu Zilhicce'nin 10 gününden azami manada istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Bu umumi af ve mağfiret zamanı olan leyali aşerede af edilen kullardan olabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Şimdi tüm kardeşlerimden ricam, bu videoyu beğenelim ve paylaşalım. Bütün kardeşlerimizin bundan haberi olsun. Videoyu beğenince diğer kardeşlerimizin önüne düşüyor. Paylaşınca da insanlar görüyor. Paylaşalım ki bu gizli hazine olan Leyali Aşere'den, çünkü birçok kardeşimizin maalesef bundan haberi yok. İşte bütün kardeşlerimizin haberdar olması için videoyu mutlaka beğenelim ve paylaşalım kardeşlerim. Vakit ayırdığınız için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun kardeşlerim.